ANTGİAD İş'te Üye programımıza hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. A L B Mimarlık sahibi Eser Arslanbay e, yanımda. Hoş geldin.
Hoş bulduk başkan.
Ee, Eser arkadaşıma e, ben bugün konuğum olduğu için çok teşekkür ediyorum. Kendisi yirmi birinci dönem yönetim kurulunda genel sekreterlik görevi yapıyordu ve aynı zamanda yirminci dönemde de yönetim kurulu üyesiydi. Bugün gerçekten çok hoş ve güzel bir sohbet olacağına inanıyorum.
Doğru başkan.
Tekrardan hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
Ee, biraz kendinden bahsedebilir misin bize?
Tabii ki. Öncelikle teşekkür ediyorum bu davetin için. Dört yılımız geçti bu odada. Ee, beraber çalışmalarımızı da yürüttük sizinle. Ee, ben bin dokuz yüz seksen dört Eskişehir doğumlu. Aslen Eskişehirli ama Antalya'da doyduğum için Antalyalı olan birisiyim. Ee, Mimar Sinan Mimarlık mezunuyum. Ee, aktif olarak mimarlık şirketim var, A L B Mimarlık. Ee, iki bin dokuzda kurduğum bir şirket. Ee, halen çalışmalarıma devam ediyorum. Evliyim, bir kızım var.
Ee, peki burada ben araya girmek istiyorum. Firmana değindin zaten ama biz biraz daha detaylı A L B Mimarlığı tanımak istiyoruz. Ee, hangi alanlarda, özel alanları var mı?
Tabii ki.
Ee, hangi projeleri gerçekleştiriyor? Bunlardan bahsedebilir misin bize?
Tabii ki. iki bin dokuz yılında e, projeyle bir proje alarak başladım işe, şirketimi kurdum. E, mimari çalışmalarıma devam ettim. E, aile şirketiyim. E, babamla beraber kurdum. Kendisi inşaat mühendisidir. E, onun getirdiği e, hareketle daha çok mühendislik alanlarında çalışmalarımı yürütmüştüm. E, iki bin on sekiz yılından sonra e, mimarlık alanına daha çok ağırlık vererek mimari projeler hazırlamaya başladım. E, hazırladığım projeler arasında villa projeleri, otel projeleri, spa çalışmaları, mimari ve iç mimari tüm çalışmaları gerçekleştirmekteyim. Aynı zamanda e, taahhüt işleri de, uygulama işleri de yapmaktayım.
Önemli projelerde görev aldığını biliyoruz.
Evet.
Bu projelerin biraz daha detaylı senden neler olduğunu öğrenebilir miyiz? Güzel A V M projelerinde çok güzel emeklerin, başarılı işlerin var. Bunlardan da bahseder misin bize?
Tabii ki de teşekkür ediyorum. E, ben e, şirketimi kurmadan önce Mardan Palace şantiyesinde başladım. E, güzel bir şantiyeydi. E, orada yönetim firmasının, yatırımcı firmanın e, yanındaydım. E, güzel tecrübeler edindim. Daha sonra kendi işlerimde de çalışmalara başladım. E, yine Mardan Palace Otel'de e, taahhüt işlerinde bulundum.
E, daha sonra firmamla beraber e, çeşitli şehirlerde, Antalya dışında projelerde çalıştım. E, taahhüt işleri gerçekleştirdim. E, bunların içinde Erasta grubu, e, Fethiye Erasta, Edirne Erasta, Konya'da Dünya Göz Hastaneleri, Novotel, Ibis Otel, e, Afyon, Park Afyon A V M gibi büyük firmaların, Eskişehir'de Sarar Otel'in e, taahhüt işlerini gerçekleştirdim. E, bunları başarıyla teslim ettim. Daha sonra da e, mühendislik alanındaki çalışmalarıma yine devam ediyorum e, grup şirketleri olarak. Ama e, daha çok mimari projelere ağırlık verdim.
Gerçekten çok önemli projeler, kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok başarılı projelere imza atmanı, e, daim olmasını umut ediyoruz.
Teşekkür
Burada benim sormak istediğim bir şey var. Evet, mimarlık çok özel bir meslek.
ederim. Hı hı.
Ama senin yeni iş kolları, yeni yatırım fikrin var mı? Böyle bir düşünce içerisinde misin?
Ee, evet, içindeyim. Ee, mimariyi sadece proje olarak kendimi geliştiriyorum. Ee, ama e, aynı zamanda mühendislik alanındaki gelişmeleri de takip ediyorum. Bu bana e, çalışmalarımda çift yönlü olarak e, kazanç sağlıyor. Hem e, kendi yaptığım projelerimde bilgi sahibi olmuş oluyorum. Hem de e, o alanda da maddi olarak da kazançlar sağlamak e, durumundayım. E, biz iki bin on dokuz yılında pasif yangın izolasyonu e, işine ağırlık vermeye başladık. Bir firmanın, e, Fischer firmasının, e, Alman Fischer markanın e, Antalya bölge bayisi oldum. Uygulamacı bayisi. E, bu alanda Antalya'daki DoubleTree Hilton, e, Manavgat'taki hastane, Bodrum'da, e, İstanbul'da büyük bir e, projenin e, uygulama işlerini gerçekleştirdim. Şu anda aktif olarak da çalışıyorum İzmir bölgesinde, Fethiye bölgesinde çalışmalarıma devam ediyorum. E, bu konu e, güzel bir iş, e, spesifik bir iş. Ben de spesifik işleri e, daha çok seviyorum. E, bunların üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda şimdi Gazi Bulvarı üzerinde yeni bir satış e, mağazası hazırlıyoruz. E, yine Fischer ürünlerinin e, perakende satışlarını da gerçekleştireceğiz.
Gerçekten başarılar diliyoruz, kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Yeni yatırımlarınızda da dilediğiniz gibi, öncekilerdeki gibi devam eder, artarak, katlanarak devam eder diyorum.
Teşekkür ederim.
Peki hem girişimci ruhunuz var, güzel bir mesleğiniz var, başarılı geçmişte yapmış olduğunuz işler ve gelecekte de yapacak olduğunuz işler var.
Teşekkür ederim.
Burada bu başarıyı sağlayan ilkeler de gerekiyor. Temel değerleriniz, ilkeleriniz nelerdir?
Doğru. Başarılı olmak için e, güzel bir ekibe sahip olmak gerekiyor. E, ekibe hakim olmak gerekiyor. Yaptığımız işi sevmek gerekiyor.
E, çalışmayı çok seviyorum. E, bu alanda, inşaat alanında, mimari işlerde, yeni bir şey yaratmakta, yeni bir şey öğrenmekte e, çok keyif alıyorum. E, ve aktarmak da istiyorum çevremdeki e, yetiştirebileceğim kişilere. Onun için doğru bir ekip kurmanın e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, şu anda aktif olarak çalışan iki tane iç mimar, bir mimar arkadaşım var yanımda. Bildiklerimi, tecrübelerimi onlara aktarmaya çalışıyorum. E, aynı zamanda bir makine mühendisi, uygulama alanında makine mühendisi ve ekiplerimiz var. E, bunların yaptığı, bunların getirdiği başarı, iş disiplini, benim aktarabildiğim iş disiplini e, hepimizin başarısını sağlıyor. E, bu konuda ekibin önemli olduğunu düşünüyorum.
Ekip çalışması gerçekten bir başarının temel mimarisini oluşturan belki unsurlardan bir tanesi.
Doğru.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Biz tabii ki bazı üye arkadaşlarımız ve kıymetli izleyiciler bilmiyordur ama senin gerçekten yoğun olduğunu, birlikte çalıştığımız dönemlerde de hem buraya emek verdin hem kendi işlerine emek verdin. Senin ne kadar yoğun olduğunu biliyorduk. İşte Edirne'ye gidip geldin, İstanbul sürekli seyahatler vesaireler. Ama kendine de ayırdığın zamanlar vardı. Yapmayı sevdiğin şeyler neler boş zamanlarında?
E, bir müddet kendime zaman ayırmamıştım. E, bunun eksikliğini gerçekten hissettim. E, ve şimdi aktif olarak kendime zaman ayırıyorum. E, tenis oynamaya başladım. E, yaklaşık iki buçuk aydır e, tenis oynuyorum. E, normalde siz de biliyorsunuz bir tek dernek toplantıları için saat beşte çıkıp ancak geliyordum. E, yoksa işlerimden çıkmak istemiyordum, e, işlerimden dolayı. Şimdi beşte bırakıp tenis oynamaya gidiyorum. E, en azından bana bir e, şey sağlıyor. E, zihnimi boşaltmamı sağlıyor. E, onun dışında e, yürüyüşler yapıyorum. E, vakit ayırmak için. E, kızımla ilgilenmek istiyorum. Haftada bir gün tamamen ona ayırıyorum. Onunla beraber vakit geçiriyorum. E, yeni değişik şeyler yapmak istiyorum. E, seyahatlerden fırsat kalırsa şehir dışında yaptığım işlerin genelde e, ağırlığı şehir dışında oluyor. Şu anda da kısa süreli de olsa e, Kaş, Fethiye taraflarında çok seyahat ediyorum. E, fırsat buldukça bu işleri yapıyorum.
Gerçekten çok güzel. Özellikle tenis pandemiden sonra da özellikle talep gören bir spor haline geldi. Bireysel bir spor olması sebebiyle. Bu da hem de efor, kalori yakma, keyif alma dediğiniz gibi stresi azaltma anlamında da.
Doğru. Dışarıdan izlediğim zaman bu kadar e, yorucu bir spor olduğunu, bu kadar terleten bir spor olduğunu tahmin etmiyordum. E, gerçekten e, şey sağladı bize, e, güzel bir dinçlik sağladı. E, yürüyüş de yaparak da bunları sağladım.
E, birazcık kendime dikkat etmeye başladım artık. Kilo vererek başladım buna. E, sporla da devam ettiriyorum.
Gayet güzel. Ben e, seni hazır yakalamışken hem yirminci dönemde hem yirmi birinci dönemde de e, yönetim kurullarında görev yaptın ve yıllardır e, ANTGİAD'lısın.
Evet.
E, bu derneğe de çok büyük emeklerin geçti. E, ANTGİAD'la ilgili söylemek istediğin e, bir şey varsa duymak isterim açıkçası.
Teşekkür ederim. Tabii ki. ANTGİAD, ANTGİAD bir ailedir bizim için. Ee, burada yönetimde görev alan, almayan bütün arkadaşlarımız için e, vermek istediğimiz duygu, e, aidiyet, ailedir aslında. E, çalışmalarımızı beraber yapmak, e, aktivitelerimizi beraber yapmak isteriz. E, yemekler yeriz. Yani bu yorucu hayatımız hepimiz için bir yorucu iş hayatı var. Bu iş hayatının içinde e, rahatlamak isteriz. Kafamızı dağıtmak isteriz. Bu aile ortamıdır aslında. E, tabii ki de işimiz e, ve kazancımız çok önemlidir. E, bir network kurulmasıdır. E, herkesin birbirine destek olmasıdır benim için ANTGİAD. E, gerçekten dört senemiz geçti burada. E, güzel çalışmalara, güzel e, işlere de imza attık hep beraber. E, yine yirmi birinci dönemde genel sekreter olarak e, işimizi layığıyla yaptı, yapmaya çalıştık ve bayrağı sizlere devrettik. E, herkesin e, içinde bulunabilmesi gereken e, bir yer bana göre dernek.
Gerçekten çok güzel açıkladın. Çok teşekkür ediyorum. Ee, birlikte aynı e, derneğin çatısı altında olmaktan, birlikte mücadele etmekten e, çok büyük mutluluk ve onur duyuyorum. E, buraya kadar geldiğin için e, çok teşekkür ediyorum.
Aynı şekilde.
Seni e, ben yakinen tanıyorum ama yakından tanımayan arkadaşlarımız için de çok güzel bir program olduğunu, keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. İyi ki birlikteyiz. Aynı çatının altında birlikte mücadele ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. ANTGİAD İş'te Üye programının bugünkü konuğu A L B Mimarlık sahibi Eser Arslanbay'dı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.